Dikkat edin, bizim hayatımızı şekillendiren her kelimenin dengesini ihtiva eden başka bir kelime karşılığı vardır. Örnekleyelim. Tevazunun dengesini oluşturan diğer karşılığı nedir? Vakardır. Bir insan mütevazi ise vakarlı değil mi demek bu? Hayır, böyle bir şey olamaz. Mesela bir insan hep mütevazi olabilir mi? Hayır canım. İzzetli bir şekilde, vakarlı bir şekilde durması gereken yerler de olur. Demek ki kelimelerin dengeleyici kelimeleri var. Tevazununki nedir? Vakardır. Peki cömertliğin nedir? İktisattır. Bir insan cömert olabilir ama onun dengesi gerekli. Nedir dengesi? İktisat etmesi. Yani israf etmemeye iktisat denir. Peki bir insanın hep ümit etse bunun da bir denge gerekli mi? Nedir? Havf, korku değil mi? Biz hatta ne deriz? Havf ve reca arasında iman deriz. Demek ki ümidin de bir dengesi var mı? Vardır. Nedir? Havftır. Peki hüsnü zannın dengesi nedir? Adem-i itimattır. Bir insan hakkında güzel düşünmenin dengesi de ihtiyatlı, tedbirli olmaktır. Hüsnü zanla ilgili bir iki şey daha söyleyeyim. Bir insan İslam'ı sindirmişse, yani derinlemesine yaşıyorsa, hani bizim bu asırdaki en büyük problemimiz şekilcilik ya, şekilci değil. O insanın içerisinden böyle nasıl şelaleden su fışkırır, aleme karşı öyle hüsnü zan fışkırır. Zira hüsnü zan ibadetlerin en güzellerinden bir tanesidir. Ama o insan o hüsnü zannını dengelemek zorundadır. O dengesi ne olacaktır? Zalime hüsnü zan edemez. Üstad Hazretleri bununla ilgili şunu söylüyor. Fakat şu hüsnü zannınızı kabul etmem ki zira bir müfside, bir dessasa hüsnü zan edebilirsiniz.